Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yine Microsoft Excel ortamında iki listeyi alt alta birleştirme ile ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Genelde birleştirme deyince işte e, ikisini yan yana birleştir komutuyla veya işte concatenate veya bu karakterle birleştirmeyi çok sık yaparız, kullanırız. Ama bu sefer durum farklı. Onu basit bir işlem olarak düşünelim. Burada buradaki verilerle buradaki veriler alt alta burada birleşecek arkadaşlar. Yani burada ne varsa ondan sonra onlar da e, alt alta bunun onun altına onun altına gibi birleştireceğiz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Adım adım birlikte yapalım. Arkadaşlar formül burada. Ee, burada e, aslında hepsinin bir yeri var. Hani baş aktör indis mi desem, eğer say mı desem, İngiliz Türkçe indis, satır say, eğer sayı, index, rows ve iferror'ü kullanıyor olacağız İngilizce sürüm kullanan arkadaşlar için. Şimdi e, sıfırdan yapacağım, merak etmeyin. E, formül bu. E, ancak beraber yapalım. Şunu yana alalım olmazsa. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. E, indisi düşünelim. Ne yapar indis, yani indeks fonksiyonu? Verilen bir şeyden diyelim ki burayı verdim. E, ondan sonra kilitliyorum alanımı. Buradan birinciyi, ikinciyi istediklerimi bana getirir değil mi? Ee, şu anda hep birinciyi getirdi. Bir de şunu e, biliyoruz. Satır say rows fonksiyonumuzu e, satır say diyelim. Bakın bunun kullanımına. Buradan veriyorum. Yine bunu verdim. Burayı kilitledim. E, dizi vereceğim pardon. Bakın dikkat edin. Aşağı doğru çekiyorum. E, elimde bir sayaç var. Demek ki aslında buraya satır sayı koyacağım. Ondan sonra yani kendisini sayarken e, E ikiden E ikiye, E ikiden E ikiye ve bu ucu kilitli. Çünkü aşağı doğru inmesi gerekiyor bir tanesinin. E, buna ihtiyacım yok artık. Bakın aşağı doğru çekiyorum. E, onlar da zaten olmayanlar. Görmüş olduğunuz gibi e, listeyi getirdim.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi bunun altına bunun bittiği yerden itibaren ki orası hata verdiği yer olacak. O zaman tekrardan bundan başla devam et. Nasıl olur? Yine fonksiyon çözümleri, fonksiyon oyunları, yine atraksiyonları devreye sokacağız. Bir kere bunu çekiyoruz. Tamam, birinci listeyi aldı. Bu arada bir, iki, üç, dört kaç tane liste ise alt alta geliyor. Eğer hata durumunda, çünkü buraya geldi, eğer hata. O zaman diğer listeye git. Onu baştan al. E ben nasıl alacağım baştan? E burada benim çektikçe ilerleyen bir sayım var. Burası dokuz olacak. Bu kadarı tekrar sayıp ondan çıkarırsak bir elde ederiz. Burayı da tekrar birden başlayarak bunun altına getir. Yani şuraya bir kere bir eğer hata yapacağım. Eğer hata, if error. Ondan sonra ne yapacaksak şimdilik bir bir koyalım. Ondan sonra e, gidelim. Demek ki eğer hata durumunda devam edeceğiz. Eğer hata durumunda diğer listeyi indiste getireceğiz. Ama hangi satır bunun toplam satır sayısından eksilterek, yani şöyle ben dokuzdayım ya, dokuz eksi burada kaç satırımız var? sekiz, gördüğünüz gibi sekiz. Dolayısıyla sekiz eksi dokuz eksi sekiz bir edecek. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş diye bunu çekiyor olacağız. İşin esprisi bu. Burada eğer hata çok önemli. Zaten olmadığında başka tabloya git diyorduk. Olmadığında başka bir işlemi yap diyorduk. Çok var. Yine eğer, e, eğer hatayla ilgili diğer kullanımlara da bakarsınız arkadaşlar. Çok örneklerimiz var. Evet, devam edelim. Şimdi e, bulamadığı durumda tekrar indisime gidiyorum. E, yazayım tekrar, üşenmeyeyim. İndise geldim. E, bunu getireceğim bu sefer. Yine kilitli yapayım. Ondan sonra e, kaçtan getireceğim? Bir desem birinci, ikinci desem ikinciyi getirir. E, şurada benim satır say sistemim devam ediyor. Satır say sistemimi alayım. Yani o şu anda dokuzda. Ondan sonra e, dokuzda devam ediyor. Eksi satır say biliyorsunuz kaç satır veri olduğunu veriyor. Komple bakarız şimdi formüle tekrardan. Bu alanın tekrar. Çünkü burada sekiz yatıyor. Burası sekiz anlamında. Bu şekilde evet. Görelim.
Evet, bir tane daha var galiba, on tane. Evet, tekrar yüz doksan beşe gelmesinin nedeni doksan beş nerenin verisi? yüz doksan beş, ha özür dilerim, bin dokuz yüz elli beşmiş, onu getirdi. Evet arkadaşlar, formülümüz böyle. Bir kere daha açalım. Eğer eğer hata, zaten burada yazdım. IFERROR index satır say rows tekrar devam ediyor. Mantık şöyle. E, tek tek yaptık zaten. Bir mekanizma var. Kaç sat çektikçe satır sayı üretiyor bana. Tamam, üretiyor, güzel. E, indis de bana bir yerdeki belirttiğim satırdaki veriyi veriyordu. Yani şöyle düşünürseniz ondan sonra bana birincisini getir, ikincisini getir diyebiliyorduk. Ondan sonra eğer hata olduğu için hata veriyor. Sorun değil. Ondan sonra e, ondan sonra tekrar düzelteceğim. Yani demek istediğim indisin anlamı bu. E, tekrar geri formülümüze ulaşalım. Ondan sonra istediğim satırı alıyorum ama bitti. Bu liste bitti. İkinci listeye geçeceğim. İkinci listeye geçmek için hata verdiği yerde eğer hata ne yapıyordu? Hatayla karşılaşsam. Biz hep düşey arada eğer hatayı kullanıyoruz ama işte hata mesajını vermek için. Git başka sayfadan düşey ara yap diye de kullanımlarımız var, bakarsınız. Yine düşey arada başka bir veri alanından başka bir veri alanından düşey ara yap gibi e, videolarımız da var. Hata verdiği yerde diğer diziden çekmeye başlıyorum. Ama benim burada tekrar dokuz ondan devam etmem lazım. Satır sayım artıyor dokuz on ama onun birincisinden itibaren olacak. O zaman onu çıkartaraktan gidiyorum. Tekrar bir üçüncü listeye eklemek istiyorsam o zaman burada bir eğer hata arkadaşlar yazacağım. Onun devamında bir devam yine devam edecek şey toplamda ikisinin toplamı kadar. Bu bitti, o bitti. Oradan ondan yirmi. Ben yirmi bir, yirmi ikiye geldim. Satır sayı eksi ikisinin toplamı kadar devam edecek. Bu şekilde aşama aşamada da yapılabilir. O şekilde üç, dört, beş listeyi bir çekişte aşağıya kadar arkadaşlar alt alta getirmeyi bu şekilde sağlayabiliyoruz. Bir tür formül e, oyunu gibi arkadaşlar e, yapılan bir çalışma. Ama buradaki faktörler indis önemli, veriyi çekiyor. Satır sayı önemli, bize bir sayaç veriyor satır saymakla ilgili. Yine eğer hata önemli, çünkü bittiği yerde hata vermeye başladığı yerde ikinci fonksiyon devreye giriyor. Üçüncü, dördüncü, beşinci gibi yapabiliyoruz. Bunu çok değişik senaryolarda kullanıyoruz. Yani eğer hatayı da atraksiyonlu fonksiyonlar listesine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu da e, böylece sonlandırdık. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.